Çok hisse de sorulmuş. İsmail Güner'in beğendiği sektörler ve hisseler diyelim mi? Yayını kapatmadan.
Evet. Ee, şimdi burada aslında sektör olarak söyleyeceğim ama e, daha çok e, opsiyonlu olarak mesela bankacılık sektörü hisselerinde e, ben e, açıkçası bu fiyatlamaların şu anki mevcut çarpanların çok düşük olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
O yüzden bankacılık sektörü hisselerinin e, biraz daha yakından takip edilmesi kanaatindeyim. Yani buralarda e, piyasalarda çünkü e, bir anda her şey e, değişebiliyor. E, ve bankaların da şey gibi düşünün, aynı Türk Hava Yolları gibi, e, biraz önceki yoruma çok benziyor. E, en kötü olduğu dönemlerden geçtik bankalarda ve burada yeni yeni yavaş yavaş e, biz e, toparlanmalar görüyoruz. E, burada e, hisse senetlerinin çarpanları şu anki bilançolarına göre çok düşük durumda. E, bu da bize e, yukarı yönlü ciddi bir potansiyel oluşturduğunu gösteriyor. O yüzden burada Akbank, e, Yapı Kredi, İş Bankası, Garanti Bankası bunların çok dikkatle e, bence e, takip edilmesi gerekiyor. Halk Bankası'nı ayrıca e, ben ekstra beğeniyorum. Burada e, özellikle dolar bazında inanılmaz bir e, taban oluşumu var. E, son e, mesela yılların, yedi sekiz yılın belki de e, en dip seviyelerinde, tarihi dip seviyelerinde. E, o yüzden e, burada sürpriz bir haber hisse senedinde e, çok ciddi bir e, hareketliliği beraberinde getirir. O ciddi e, hareketlilik demek e, minimum sekizli fiyatlar demektir. sekizli dokuzlu fiyatlar demektir. Öyle düşünmek lazım. Seri bir şekilde. E, mesela İş Bankası'nda iki buçuk F K var arkadaşlar. Yani bu e, F K gerçekten e, hisse senedini çok cazip hale getiriyor. E, İş Bankası'nda. Akbank'ta da aynı şekilde benzer iki nokta dörtlük bir F K var. O yüzden bankacılık sektörü hisselerini e, ben e, sürpriz bir e, sektör olarak görüyorum e, bu yıl içerisinde. Mesela e, bugün hiç konuşmadığımız konulardan bir tanesi e, e, mesela Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bir açıklama. E, bu hafta ya da önümüzdeki hafta içerisinde e, Rusya ve Ukrayna devlet başkanlarının bir araya gelmesi söz konusu.
Hı hı.
Şimdi buradan e, bir uzlaşma çıkar ise, barış kes çıkması, barış anlaşması çıkması durumunda e, şöyle söyleyelim, piyasalardaki bu konuşulan sebep olan, mesela piyasalardaki bu yaşanan krizlere e, yani tek başına değil ama şimdi pandeminin de bir etkisi var. E, bu savaşın da bir etkisi var. Mesela bu enflasyonla ilgili, Amerika'daki enflasyonla ilgili e, tahminlerin bir anda e, biz çözüldüğünü göreceğiz. Yani hızlı bir şekilde daha da aşağı çekildiğini e, görmemiz kaçınılmaz olacaktır. E, o yüzden e, Rusya'nın tekrar e, dünya piyasalarına e, dönmesi, burada bir anlaşma olması işin rengini bir anda değiştirir. Bu konuştuğumuz olumsuzluklar bir anda e, hızlı bir şekilde alım fırsatına dönüşebilir. Yani bunlar şimdi ihtimal dahilinde mi? Olabilir. Mümkün yani. E, yani bunun söylenmesi bile bence e, yakından takip edilmesi gerekiyor. Yani şu an için böyle bir şey yok. Şu an e, piyasalar e, en kötü senaryoları e, fiyatlıyor. Savaşın devam edeceği, enflasyonun yükselmeye devam edeceğini fiyatlıyor. O yüzden e, bizim e, burada sektörleri ve hisseleri e, seçerken de e, birçok şeyi de e, dikkate almamız gerekiyor. E, dediğim gibi bankacılık sektörü burada e, bir anda parlayabilir böyle bir durumda. E, bir kere orada orası cepte. E, petrokimya tarafına baktığımızda şimdi hızlı giden çok fazla hisse senedi oldu. E, Aygaz, e, Sasa, Aksa, Akrilik bunlar prim yaptı ama e, halen e, bazılarının ucuz olduğunu görüyoruz. Aksa'nın biraz daha yolu olabilir. E, burada e, Petkim'in e, aslında bu düşüş, son düşüşlerde e, biraz daha direnme eğiliminde olduğunu görüyorum Petkim'in. E, burada mesela karşımıza e, direnebilecek e, olarak biraz daha bu saydıklarımın içerisinde ön plana çıkabilecek olarak Tüpraş'ı e, sayabilirim. Tüpraş biraz e, ön plana çıkabilir. E, diğer taraftan e, holding hisseleri bugün çok güçlüydü. Burada e, örneğin Doğan Holding hissesi biraz daha e, ön plana çıkabilir. E, yaklaşık üç F K ile e, işlem görüyor Doğan Holding. E, bunun da e, son zamanlardaki e, fiyatlamalarına baş, baktığımızda çok güçlü bir trend eğilimi var. Yani e, bizim piyasamızda biraz daha pozitif e, ayrışmaya aday hisselerden bir tanesi diye düşünüyorum. Mesela burada e, Sabancı Holding'i, Koç Holding'i de beğeniyoruz ama e, burada Koç e, Doğan Holding'de biraz daha e, pozitif yönde bir e, ayrışma e, karşımıza çıkabilir. E, örnek vereyim. E, Koç Holding'in e, F K'sı beş, Doğan Holding'in üç. E, bu arada Sabancı Holding'in e, iki F K ile işlem görüyor. E, Sabancı Holding'in de e, ben açıkçası e, yine Koç Holding'e göre biraz daha e, pozitif e, ayrışabileceği kanaatindeyim. O yüzden yakından takip edilmesi gerektiği kanaatindeyim. E, diğer taraftan e, bilançosunu e, iyi beklediğimiz hisseler arasında e, şimdi otomotiv tarafında Doğuş Holding, e, tabii Doğuş Ot-, e, Otomotiv, e, e, Ford Oto, e, Türk Traktör biraz daha ön plana çıkabilir. E, gübre fabrikaları e, orada enteresan bir tablo var. Mesela ben e, gübre fabrikalarını biraz daha böyle şey gibi görüyorum. E, Sasa ve Hektaş gibi e, o kategoride Sasa, Hektaş, Kontrolmatik, dikkat ederseniz bunların kategorisi çok farklı. E, mesela e, çarpanlar olarak baktığımızda çok yüksek çarpanlarla işlem e, görüyor e, bu hisse senetleri. Örneğin e, gübre fabrikalarının F K'sı e, yirmi dört seviyesinde. Son e, bilanço atağıyla birlikte e, gübre fabrikalarında çarpanlarda ciddi bir e, gerileme yaşandı. Yine çok yüksek ama e, bu hisseler e, yüksek çarpanlarla işlem görmeye alışık. Yani piyasadaki e, piyasa yapıcıları ya da e, yatırımcılar e, bu seviyelerden bu hisseleri almaya çok e, istekli. E, o yüzden e, ben gübre fabrikalarının e, bu seviyelerden çok fazla e, mesela uzaklaşmasını beklemiyorum. Yani nedir? E, yetmiş civarı, yetmişin e, yüzde beş altı, yüzde beş üstü. Yani belli bir paralellikte. O yüzden bu hisse senedinin bence e, yakından takip edilmesi gerekiyor. Yukarı hareketlerde çok ciddi bir potansiyel e, oluşturabilir. E, Çimsa e, benim e, takip edebileceğim hisseler arasında. Yani bizi bir düşüş trendinde, bir kriz esnasında e, koruyabilecek potansiyeldeki hisselerden bir tanesi olduğu kanaatindeyim. E, bununla birlikte e, mesela e, önceki günlerde çok fazla e, prim yapmış olması sebebiyle e, kısa vadede, şimdi belki bugün biraz fazla düştü ama mesela e, Brisa yüzde beş civarı, yüzde dört buçukluk bir e, düşüş yaşamış. E, bunların mesela aşağı, biraz daha aşağı gelmesi yeni bir alım fırsatı doğurabilir. Bunları yakından takip edilmesi gerekiyor. Onun haricinde Cemtaş aynı şekilde bir alım fırsatı. Kordsa hissesi bu sektörde e, yeni bir alım fırsatı e, yaratabilir. E, onun haricinde e, Galata Wind'e bakıyorum. Orada da e, oldukça ciddi bir e, kendini koruma isteği var hisse senedinde. Bilançosu kötü gelmemişti. E, hissenin e, çarpanlarını da hemen bir göz atacağım hızlı bir şekilde. E, çok böyle e, ucuz değil, e, düşük çarpanlarla işlem görmüyor. Yani şöyle e, e, hayal etsek, yani kafamızda canlandırmaya çalışıyoruz. Yani şimdi ucuz çarpanlarla e, işlem görmüyor derken şimdi yatırımcıların kafasında e, bu bir şekilde şekillendirmemiz gerekiyor. Yani bayağıdır e, yatay gidiyor hisse senedi yedi, yedi fiyat seviyelerinde. Mesela e, ama e, Aksen uzun zamandır yükseliyor dikkat ederseniz. Şu anda Aksen on ikiden e, yirmi beşlere gelmesine rağmen e, Galata Wind e, aynı süre içerisinde yedi fiyatı, fiyat seviyesi civarında yatay hareket etmesine rağmen aslında değerleme açısından neredeyse kafa kafaya. E, ama Aksen'in mesela daha da yukarı gitme potansiyeli var önümüzdeki süreçte. E, onunla birlikte e, bu hisse senedinde de direnç seviyeleri kırılması durumunda mesela burada da yukarı e, yönlü bir e, hareketliliği görebiliriz. Dikkatim, benim e, dikkatimi çeken hisselerden. Türk Hava Yolları'ndaki yukarı yönlü hareketlilik devam edecektir. Ucuz. Mesela Pe- Pegasus e, pahalı Türk Hava Yolları'na göre. Ama şimdi her şeyi de e, bilançoya göre e, a, açıklayamıyoruz. Burada da Pegasus'ta da e, oluşan formasyon, her ne derseniz deyin, oluşan formasyon hisse senedinde e, yukarı yönlü yükselişin devam edeceğinin çok ciddi bir göstergesi. Burada ciddi bir talep oluşacak gibi görünüyor. Mesela bununla birlikte T A V'a bakıyorum. Orada da e, mesela e, çok güzel görünüyor. Yani hisse senedi orta vadeli, yani bu yılın e, bence e, aday, yani en çok yükselebilecek, ciddi performans gösterebilecek e, aday hisselerinden bence bir tanesi olabilir. E, yakından takip etmekte fayda var. E, daha sayacağım çok fazla var ama bu akşam bu, bu kadar diyelim. Bir sonraki programa bırakalım.
Bir sonraki yayınımızda. Bence de. Ağzınıza sağlık İsmail Bey. Hem arkadaşlar adına ben çok teşekkür ederim. Çünkü çok fazla teşekkür var. Hem de her zamanki gibi harika bir yayındı. Çok çok teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen arkadaşlarımıza da.
Ee, evet, bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu arada, e, Instagram'da da biz yayın yapıyoruz. Info Yatırım'ın Instagram hesabında. Orada da, e, haftada bir gün, e, İsmail Bey'le yayınımız oluyor. Orada da yine hisse konuşuyoruz. Bence orayı da kaçırmayın diyorum. Zaten sonrasında YouTube'a yükleniyor bizim bu yayınlarımız. E, sonrasında biz yine konuştuğumuz hisseleri tek tek kesip YouTube'a aynı şekilde yüklüyoruz. Yarın akşam yirmi birde de, e, Hüseyin Akseki ile hisseleri konuşacağımız bir yayın olacak. Sanırım Hüseyin Bey bir değişiklik yapıp, e, ekrana da verecek konuştuğumuz hisseleri. Böyle bir şeyler yapacağız. Yarın herkesi de bekliyorum. Tekrar çok çok teşekkür ederim İsmail Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin de ağzınıza sağlık. Çok güzel sundunuz programı.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.